Hazreti Muhammed, Mekkelilerin İslam'a karşı gösterdiği yoğun direnişe rağmen davet çalışmalarını sürdürüyordu. Bu çerçevede, Taif'e giderek oradaki Sakif kabilesini İslam'a davet etmeyi amaçladı. Ancak Taif halkı, Hazreti Muhammed'in davetini kabul etmediği gibi ona sert bir şekilde karşı çıktı. Taif halkı, Hazreti Muhammed'i küçümseyip alay etti ve şehirden çıkmasını istediler. Bununla da yetinmeyip çocukları ve köleleri kışkırtarak onu taşlatmaya başladılar. Hazreti Muhammed Taif sokaklarından çıkmaya çalışırken, üzerine atılan taşlar nedeniyle mübarek ayakları ve vücudu kan içinde kaldı. O kadar çok yara aldı ki ayakkabıları, akan kanla doldu. Bu zor durumdayken Hazreti Muhammed, kendisine yapılanlara rağmen, onlara beddua etmedi. Tam tersine, Allah'a şöyle dua etti: Allah'ım kavmimi bağışla, çünkü onlar bilmiyorlar. Taif'ten ayrıldıktan sonra bir bağa sığındı. Burada Rabbine dua etti ve teselli buldu. O sırada Cebrail gelerek, Allah'ın emriyle, isterse Taif halkını helak edebileceğini bildirdi. Ancak Hazreti Muhammed, onların ileride hidayete ereceklerini ümit ederek bu teklifi reddetti. Bu olay, Hazreti Muhammed'in ne kadar sabırlı ve merhametli bir lider olduğunu gösterir. Taif halkı daha sonra İslam'a girdi ve büyük bir pişmanlık duydu. Hazreti Muhammed'in Taif'te çektiği acılar, onun insanlara olan sevgisi ve Allah'a olan teslimiyetinin en güzel örneklerinden biridir. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın.